Biber dolmasını kim sevmez? Ancak bu hem etli hem ekşili. Çılgınlar gibi soğan. Soğanları mutlaka tuzluyorum. Pirinçleri önceden yıkadım ve kuruttum. Sarımsakları da atıyorum. Şimdi baharatları ekleme vakti. Kuru nane, sumak, yeni bahar, toz kırmızı biber, karabiber. Sıcak su ekleyeceğim içerisine pirinçlerin diriliğini kırmak için. Altını kıstım, iki üç dakika çeksin yeter. Domates salçası, biber salçası, nar ekşisi, biraz yağlı kıyma. Şimdi bunları sıcakken karıştırıyorum. Harç hazır, elimi yıkayıp geliyorum. Evet, geldim. Soley'in bu mutfak havlularını çok seviyorum. Bir tarafı kurulama bezi, diğer tarafı ise havlu. Dolmalık biberlerin önce üstünü bastırıyorum. Çevirdik. Çekirdeklerini çıkartıyorum. Mutlaka tuzluyorum. Tamamen doldurmuyorum. Burası çok önemli. Şimdi domatesten kapakları kapatıyorum. Ekşili sos zamanı. Biber salçası, domates salçası, nar ekşisi, biraz da limon suyu. Tuz, karabiber, zeytinyağı, biraz da tereyağı. Şimdi bunları kaynar suyla birleştiriyorum. Sos hazır. Dolmaların üzerine gezdiriyorum. Üstlerine ıslatılmış yağlı kağıt. Kapağını kapatacağım. on beş yirmi dakika ocakta, ondan sonra kızarana kadar fırında pişecek. Bu güzel sofra için Soley'in yepyeni porselenlerini kullandım. Çok modern bir tasarım var. Aynı zamanda ömür boyu desen garantisi de var. Biberlerin bu kızarmış haline ayrı bayılacaksınız. Ancak bu dolmanın içi var ya, efsane. Hem ekşili hem baharatlı hem de pirinçler yumuşacık. Bu tarifi mutlaka deneyin.